Ah.
Evet, merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Nasılsınız kızlar?
İyiyiz, çok ferahladık.
Evet, bugün hava çok sıcaktı. Havuzlarını şişirdik, su doldurduk, şimdi oynuyorlar.
Ben balık mıyım bana balık?
Yağmur.
Deniz kızı. Saçlarına bakın.
Aa, bu güzel.
Bak yüzüyor bak. Dur. Ben deniz kızıyım. Yüzerim.
Yavaş Yağmur, aşağıya su gider kızım. Yağmur.
Bebekler geliyor.
Bebekler boğulmuş Pelin, hepsini kurtar.
Bebeklerim.
Çabuk çabuk oturtur onları.
İyi misiniz?
Hii.
Ne yapıyorsun? Durun burada. Boğulmayın sakın he. Senin kucağına otursun deniz kızı.
Karşı tarafa koy ki ben de göreyim.
Ya boğulmayın. Ya ama sen yaptığın için bunlar düşüyor.
Yağmur.
Bak yine düştü. Bebek boğuldu. Sen şimdi görürsün. Bebekler. Bebeklerim ya. Arkadaşlar düşürür mü?
Bak.
Ben biraz en iyisi böyle yatayım. Oh. Oh be, bir yağ varmış. <laughs> Ne oldu, yat? Yat. Yat. Yat, ne oldu sana, yat bir daha. Bir bakayım yat.